Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Evil Nun oynayacağız. Korku oyunu. Sesinden de anlayabilirsiniz. Arkadaşlar şu an normalde oynayacağım. Introyu atlamayak. Bakak introya. Kulaklıkla oynama deneyine. Bir dahakine kulaklıkla oynarız. Şu an arabayla gidiyorlar. Merak ettim ne oluyor. Kapı kapandı, arabayla gidiyorlar. Ay, çıktım bir sokağa. Bulamazsınız beni dediler. Arabayı kim sürüyor la? Kimse de yok. Oğlum arabada kimse yok ki. Ana. Oha oha. Ananı. Ananı. Budunu. Tövbe tövbe. Ezan okunuyor lan. O neydi oğlum? Birinci gün. Dın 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 dın. Ben Go ve iyi olacağım. Olmuyorum iyi lan. <laughs> He, oyunu öğretiyor şu an. Böyle sağ sol ana oha. Oğlum dön. <laughs> Lan ne oluyor? Arkadaşlar önümü göremiyorum. Donmasana kardeş. Nasıl eğleniyor? Belki çömelmen gerekir. Ananı avradım. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ha insan şey burada yok. Lan elim niye gözüküyor ya? Şöyle bir yapalım. Aha döndü. Ah koş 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 koş. Nasıl açılıyor la? Bak gene elim gözüküyor. Sokacağım. Tövbe tövbe. Bir dakika. Buraya girdik. Lan neredeyim? Herhalde gelemez değil mi? Yok gelemez ya. Yani buraya girersek giremez. Odada değil. Bluk bluk bluk. Çıkak bir. Açsana la. Ananı. Oğlum sesi duyup gelirse ne yapacağım? Oğlum kımıldayamıyorum. Ya yüzüm gözükmüyor.
Lan. Ha saklan. O ne la? Önümde birisi var mı abi? Şunu şuraya koy. Bir dakika. Benim şu anda önümde birisi var mı? O ne? Lan oğlum nasıl oynayayım oyunu? Nasıl oynayayım? Şöyle bak, böyle basmam gerekiyor. Kaydedici de elim gözüküyor ya. Oğlum seslere bak. O değil, ölürüm ölürüm. Nerede? Oğlum ne? Çok ses gidiyor ya. Kalksana la. Nerede? Ay anne. Lan kim kilitledi? Korktum. Ana. Tuvalete girdim arkadaşlar. Bir yapalım. Çünkü her an altımıza sıçabiliriz de bu tuvaletin kapağını niye kırdın ablacığım? Bu ne la? Bu ne oğlum, banyo? Buradan nasıl akıyor la? Ha, buraya saklanabiliyormuşuz. Böyle saklanma yerlerini öğrenmek de lazım olur. Ananı avradını. Allah. <laughs> O neydi lan? Oğlum elinde çekiçle geziyor lan kadın. Abi elinde kadın çekiçle geziyor, çekiçle. Ben nasıl kaçacağım ondan? Oğlum keşke bir ipucu falan öğrensem. Zaten kameranın elim gözüküyor. Bir kez daha çevireceğim. Bir dakika. Çevril. Oğlum bak şu kamerayı sökeceğim. <laughs> Cidden şöyle mi yapacağım anlamadım ki ben bunun gözükmemesi için. Elim her türlü gözükecek arkadaşlar. O kadın gitti ya. Gitti gitti.
Eğil eğil eğil. Eğil lan. Ablacığım ben şu kapıyı bir kapatayım. Aa. Araba sesi lan. Kaç kaç kaç. Oğlum araba sesi var. Ne oldu? Araba sesi geldi orada. Oğlum çok sıkıldım lan şu an. Arkadaşlar araba sesi geldi. Ananı avradını. Oğlum saklanmıştım ya. Yani abi gitmedi mi o? Abi altıma ettim şu an ha. Oğlum bir bana baktı. Ben çakıcı Igo ve iyi olacağım. Ben çakıcı Igo ve iyi olacağım. Çakacağım ona, bir çakacağım ben. Ama hadi. Gel gel gel. Korkmuyorum lan senden. Yok ablacığım korkuyorum. Burası nere la? Ananı. Ay bok yedik. Saklan lan, gelecek o şimdi, ses çıkarttım. Gör oğlum, bu aralıktan da görmez herhalde. Geldi mi? Ay vallahi kulaklıkla oynasak iyi olacakmış ha. Abi şurada bir şey kımıldıyor yukarıda. O ne ya? Derin derin nefes alıyor abimiz. Geldi mi acaba? Çok korkuyor lan. Çocuk herhalde ya, okulda mı? Git git git, gelme, git git. Burada değilim ben yokum. Gitmiştir o, gitti gitti. Ben yokum burada, gittim. Çakıcı Igo sana birazdan çakacak. Ayak sesleri geliyor lan. Bak bu yine derin derin nefes almaya başladı. Bir şey olacak. Vallahi ayak sesleri geliyor. Duyuyor musunuz acaba? Ben kıstım sesi. Beni duyun diye. Kulaklıkla oynayacağım bir dahakine. Abi bakacağım. Lan al.
O neydi lan? Kalbim. Oğlum çok kötü korktum. Ay, çok kötü korktum. Lan nasıl geliyorsun? Ben hiç mi oynamayacağım bu oyunu? Saklanacağım mı ya? Ah kalbim. O ne bağırıştı öyle? Gel anlamıyorum. Gel. Döveceğim seni. Neredesin lan? Başla. Aa! Aa! Özür dilerim. Lan! <laughs> Aa gördü oğlum. Nasıl geçiyor lan oradan? Ne yapacak beni? Granny'deki gibi bir şey yapacak mı bana? Aa, yiyeceğim mi lan beni? Yeme. Tipe bak oğlum. Cin çarpmış vallahi bak. Oğlum ne takıyorsun? Lan suratıma bir şey taktı. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar suratıma bir şey taktı attı benim. Video bu kadardı. Altıma sıçtım. Yani şu an çok kötüyüm. Abi vallahi çok kötü korktum ya. O neydi aga? Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Ben bir lavaboya gidip geleceğim.